Biliyor musunuz? Ee, sizler mesela şimdi Pervin'in paylaştığı gönderiden bahsedecektim. İşte böyle fenomenleri paylaşıyor. İşte Nez Demir hakkında ne düşünüyorsunuz? Şunun hakkında ne düşünüyorsunuz falan. Herkes açık açık fikrini beyan ediyor oraya. Ee, ben görmemiştim. Pervin bana mesaj attı. Sana dedi helal olsun dedi. Hakkında dedi bir tane mi kötü yorum gelmez dedi. Çizgini asla bozma falan. Yorumları girdim okudum. Altına ben de yorum attım. İnanılmaz mutlu oldum. Şimdi bir insanın duruşu yani her zaman aynıdır. Bir insan bir şeyi bir kere yapıyorsa yanlış olabilir. Bunu telafi edebilir. Ama ikinciye, üçüncüye, dördüncüye, beşinciye hep aynı şeyleri yapıyorsa bu hata değil. Bile bile, bile, bile yanlıştır. E, hayatımızda da bunun çok örnekleri oluyor. Şu an benim keza yaşadığım durumdan da bunu e, tahmin edebilirsiniz. E, tamamen arkadaş kurbanı oldum. Evet, e, zamanında insanlarla arkadaşlık yapabiliyoruz, dostluk yapabiliyoruz, sevgili olabiliyoruz, evleniyoruz, ayrılabiliyoruz. Bunu herkes hayatında yaşıyor ve geçmişinizdeki insanla ne kadar ilişkinizi kesseniz de geçmişinizden size herhangi bir bir şey gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Mesela benim bu olaylarla hiçbir alakam olmadığı halde hiçbir şekilde yani hani ismimin cismimin hani dış kapının mandalı olduğum halde sadece üç sene önce bir şirket üzerinde ortaklığımız olduğu için yaşadığım mağduriyete bakın. Evet, her şey incelenecek. Benim şu an zaten ben merkezimi açalı iki buçuk yıl falan oldu. Benim yeni kurduğum şirket, şirketlerin bu ismi geçen şirketlerle hiçbir ilişkinin olmadığı zaten ortada. Yapılan iddialarda benim ismimin geçmemesi zaten ortada. Ama üç yıl önce bir bu şekilde yine kozmetik markası satışı yaptığımız bir şirket vardı. Mizanlarını inceledim. Ee, bir sıkıntı görmedim. Muhasebecilerim de görmedi. Hani ben bile şüphe ettim. Acaba ben bilmeden bir şey mi oldu falan. İnsan bir korkuyor. Yalan değil. Yok, bir sıkıntı yok. İncelenecek, çıkacak zaten. Yeni kurduğum şirketlerin zaten onlarla alakası yok. Ben üç yıldır bitirmişim hesabımı, kitabımı. Şirket zaten tasfiye sürecinde. Ama nereden ne geleceğini bilemiyorsunuz. Bir incelensin, bir görelim tabii. Devlet de diyor ki ben diyor bunları inceleyene kadar tamam sen suçsuz da olsan ben benim incelemem için zamana ihtiyacım var. O yüzden diyor tedbirimi bir koyayım. Peki benim buradaki mağduriyetim ne olacak? Ben bu insanlarla üç yıldır görüşmüyorum. Yaptıkları ticareti bilmiyorum. İşlerini bilmiyorum. İnsan ilişkilerini bilmiyorum. Benim bir servetim yok. Ben ailesiyle yaşayan bir insanım. Ee, hiçbir zaman bir kuruş fazla kazanıyorum diye aman şunu değiştireyim, aman şu alışkanlığımı değiştireyim, aman şu... yok. Benim bir servetim yok. Benim bir şey, el koyulacak bir şeyim yok kız. Bir evim, bir arabam var mesela. Hani böyle şeylerin içinde olmak bile inanılmaz onur kırıcı benim için.
Ben bunlar yaşandığı zaman ne olursa olsun ulan düştüler, çocukları da var, yine üzüldüm. Üzülürüm, ben herkese üzülürüm. Zamanında bir bardak çay içtiğim herkese üzülürüm. Yani o benim karakterim arkadaşlar. Şu süreç zarfında ee, bir kere aramayanlar da oldu. Olmadı mı oldu. İşte böyle günlerde insanları da tanıyorsunuz. Ama herkes kendinden sorumlu. Ben bir insana bunu yaparken bile Allah bana karşılığını verecektir diye yapıyorum. Ben bu incelemenin herkesten daha çok